Merhaba sevgili dostlarım, nasılsınız? Umarım gününüz harika geçmiştir. Ve hiç vakit kaybetmeden asıl konumuza gelelim. Yarın nasıl bir gün bekliyor bizi? Hadi gelin hep beraber gökyüzünde neler var bir bakalım. beş Ekim Çarşamba gününü konuşmaya başlıyoruz. Aslında bakarsınız çarşamba günü tam da hani e, diyoruz ya, erken kalkan yol alır. O tarz günlerden, dolayısıyla erken kalkarsanız hakikaten güzel enerji yakalayabilirsiniz sevgili dostlarım. Çünkü gün, günün ilk saatlerinde ay güneşle güzel e, bir açı kuruyor. Dolayısıyla işlerimiz güzel akacak. E, çok fazla engelle karşılaşmayacağımız e, zaman dilimi olacak sabah saatleri. O yüzden hani e, fırsatınız varsa bunu mutlaka kullanın demek istiyorum. Gayet olumlu bir enerji var sabah saatlerde. Ve öğlene doğru geldiğimizde burada hava durumu biraz bozuluyor. Şöyle ki e, aslında hem olumlu bir açı var hem olumsuz bir açı var. Öğlen saatlerde Ay Şiron'la güzel bir açı kurduğu için aslında e, o kalp yarası dediğimiz e, durumu düzeltme şansımız olabilir. Hani o oldu ki belki de e, önceki günlerde yaşadığınız e, böyle bir tartışmalar, tatsız olaylar olduysa mesela e, çarşamba günü aslında sabah saatlerinde ve öğlen saatlerinde bunu düzeltme şansınız olabilir. Orada Şiron'un olumlu bir etkisi var. Fakat bakın aynı anda Ay bu sefer ay düğümleriyle e, oldukça zorlayıcı T kare dediğimiz bir açı kalıbı oluşturuyor. Bu da işte yapacağımız işlerde çeşitli engellemelere, çeşitli böyle kısıtlamalara sebebiyet verecek ve bu, bu yetmezmiş gibi öğleden sonra buraya Uranüs de ekleniyor sevgili dostlarım. Dolayısıyla aniden hiç beklenmedik bir şekilde hani kötü sürpriz dediğimiz e, durumlar yaşanabilir. E, siz bir şeyler planlarken hiç planladığınız gibi gelişmeyebilir olaylar. Buna hazırlıklı olun bir kere. E, bu konuda uyarmak istiyorum. Kötü sürprizler bizi bekleyebilir çarşamba günü, özellikle öğleden sonra sevgili dostlarım. E, akşam saatlere geldiğimizde hava daha da böyle bulutlar daha çok bir yoğunlaşıyor. Neden? Çünkü Ay Satürn'e kavuşumuna gidiyor. E, ve işte evet, akşam saatlerde burada e, duygusal olarak e, krizler yaşayabiliriz. Kendimizi e, sevilmiyor, yalnız hissedebiliriz. Çok böyle depresif bir ruh hali e, bizi sarabilir.
Bu kavuşumun açıkçası duygusal olarak bizi epey zorlayabileceğini düşünüyorum sevgili dostlarım. İlerleyen saatlerde artık böyle gece saatlerinde, gece yarısı civarında Ayın Mars'la olumlu bir açısı var. Hani normalde gün içinde bu açı olsaydı aslında derdim ki evet, işlerinizi yapmak için, adım atmak için, harekete geçmek için olumlu, destekleyici bir enerji var gökyüzünde derdim. Fakat gecenin bu vaktinde hele böyle Ay Satürn'e kavuştuktan sonra hani Mars'a olumlu açı kursa da e, hala o Satürn'ün enerjisini de taşıdığı için aslında Satürn'den o enerjiyi alıp da Mars'a taşıdığı için Ay burada birazcık o Mars'tan gelen o enerjiyi acaba biz doğru kullanabilir miyiz? E, bence burada kocaman bir soru işareti var. Evet, bir enerji var, bir hareket enerjisi. Aslında bizi harekete geçiriyor Mars burada, bize cesaret veriyor, gaza getiriyor bir nevi sevgili dostlarım. Fakat e, burada hata yapma ihtimalimiz olabilir. Bu anlamda uyarmak istiyorum. Zira bu Mars zaten Neptün karesine doğru da ilerliyor. Dolayısıyla e, yanlış adımlar atabiliriz. Daha sonra pişmanlık yaratabilir adımlar atabiliriz. O yüzden ya da hayal kırıklığı yaşayabileceğimiz sonucunda adımlar atabiliriz. Bu anlamda e, dikkatli olmakta fayda var. Biraz böyle iki defa düşünmekte de fayda var. E, son olarak da e, gün boyunca aslında e, kendini gösterecek bir enerjiden yeniden bahsetmek istiyorum. Neden yeniden? Çünkü dünkü videomda da aslında epey ayrıntılı bir şekilde bahsettim. Ama tekrar etmek istiyorum. E, zira gökyüzünde Merkür, Neptün ve Mars arasında bir T kare açı kalıbı var. Ee, neler getirebilir? Hani dünkü kadar ayrıntılı bahsetmeyeceğim bu sefer çünkü şimdiden video uzamış gibi gözüküyor. Ama çok kısa değinmek e, istiyorum yine de. Çok aldatıcı bir enerjiyi e, anlatıyor bize bu göksel pozisyon sevgili dostlarım. E, ne anlamda aldatıcı? Bu ilişkilere de yansıyabilir. Bakın, aldanmalar, aldatılmalar, e, yanlış anlaşılmalar iletişim sırasında vesaire. E, işlerimize de e, yansıyabilir. E, yazışmaların yanlış yapılması, yanlış kişilere gönderilmesi gibi. E, bu istenmeden yapılmış hataları da anlattığı gibi aslında biraz da kötü niyetli de, özellikle bizi böyle kafamızı karıştırmak isteyen böyle hırsızlıklar, dolandırıcılıkları da anlatıyor.
Bilhassa sanal dolandırıcılığa karşı gözümüzü dört açmamız gereken günlerden geçiyoruz sevgili dostlarım. Bununla beraber sağlığımıza da dikkat etmemiz gerekiyor. Sindirim sistemiyle ilgili özellikle bununla beraber e, işte alerjiler, e, üst solunum yolları gibi enfeksiyonlar vesaire, e, soğuk algınlığı tarzında bu tarz rahatsızlıklara da çok açık bir süreçteyiz. Bağışıklık sistemimizin e, düşebileceğini de görebiliriz buradan. E, bir de psikolojik olarak özellikle psikolojik rahatsızlıkları olan kişilere e, biraz göz kulak olalım. Çünkü bu günlerde kriz yaşamaları muhtemel. İşte anksiyete krizleri, işte panik atak krizi gibi böyle bir takım obsesyonları da tetikleyebilir. O yüzden birazcık dikkatli olmamız gerekiyor. Evet sevgili dostlarım, beş Ekim Çarşamba gününü konuştuk. Aşağı yukarı böyle bir gün bekliyor bizi. Sabah saatleri e, güzel gözüküyor. E, öğleden itibaren, öğleden sonrası biraz daha zorlayıcı açıkçası, öyle gibi gözüküyor. O yüzden erken kalkıp sabah saatleri güzel değerlendirin demek istiyorum. E, bir tane yazı hazırladım sizin için. Merkür Plüton'a doğru yaklaşıyor. E, üçgen açıya yaklaşıyor. Bununla ilgili küçük bir yazı hazırladım. Birazdan paylaşacağım. Onu da okumayı ihmal etmeyin sevgili dostlarım. Kendinize çok iyi bakın. Ee, çok güzel geçsin gününüz demek istiyorum. Yarın e, yine akşam görüşmek dileğimle. Sevgiyle kalın.